dxf Gerber'de dxf göndermek diyelim başlık. Akümark alanı açtık. Akümark alanda model dosyası üzerine sağa tıkladık. Birlikte aç. PDS'i seçtik. Evet. Kalıpları ekrana yaydık. Dosya. Gönder. Sağ taraftan ne seçtik? Model. Modelimizi seçtik. Evet. Buradan da ASTM DXF'yi seçtik. Masaüstünü seçtik. Modelin ismini verdik. Evet, kaydet dedik. Masa üstüne. Evet. Tekrar niye gönderiyorsun? Bir kere gitti işte. Dur bakalım. Masa üstüne iki farklı şekilde gönderdin. ASTM 1, bir de AMM şeklinde dxf olaraktan gönderdin. Tamam, hepsi bu kadar.